İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun YSK üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle yargılandığı davada karar açıklandı. İmamoğlu'na 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası verildi. Konuyla ilgili CHP Samsun Milletvekili Neslihan Hancıoğlu, Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, CHP Samsun İl Başkanı Fatih Türkel, İYİ Parti Grup Başkan Vekili ve Samsun Milletvekili Erhan Usta ve İYİ Parti Samsun İl Başkanı Hasan Aksoy destek mesajı paylaştı. Verilen kararın siyasi olduğunu öne süren CHP Samsun Milletvekili Neslihan Hancıoğlu, tamamen siyasi bir karar. AK Parti'nin oylarının yoğun olduğu alanda çalışmalar yapıyordum. Bu kararlar AK Parti'nin son çırpınışları. Çünkü gerçekten kaybedecekler. Vatandaşlar bir daha AK Parti'ye oy vermeyeceklerini söylüyorlar. Bugünkü alınan karar da birilerinin önünü kesmek ve partiyi kaosa sürüklemek için. Ben programı yarıda bıraktım ve Ankara'ya dönüyorum. Yazık. Ülkede hukuk bitmiş. Adalet yok. Yazıklar olsun. İmamoğlu seçildiği günden itibaren sürekli taciz ediliyor. Biz sonuna kadar Sayın İmamoğlu'nun yanındayız ve desteklemeye devam edeceğiz. Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci hakkında hapis cezası verilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'na destek için İstanbul'a doğru yola çıktıklarını belirterek, Ekrem Başkanım, Atakum'dan yola çıktık. Demokrasimize sahip çıkmak için İstanbul'a geliyoruz. Haksızlık, hukuksuzluk karşısında seni asla yalnız bırakmayacağız. Sonuna kadar yanındayız mesajını paylaştı. İmamoğlu'nun her zaman yanında olduklarını dile getiren CHP İl Başkanı Fatih Türkel de şunları söyledi. Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi. Sayın İmamoğlu'nun beraati noktasında karar verme ihtimali olan hakim Samsun'a sürülmüştü. Bugünkü davada tüm deliller ve tanıklar o sözün YSK'ya değil de kendisine hakaret eden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya dair bir cevap olduğuna dair bir sürü kanıt ortaya koymuş olsa da üzülerek görüyoruz ki bir siyasi sonuç açıklandı. Sayın İmamoğlu'na temyiz yolu açık olmakla birlikte bir ceza verildi. Ama bu karar vicdanlarımızda bir yara açtı. Biz yol arkadaşımızı siyasi davaya kurban etmeyiz. Sonuna kadar Sayın İmamoğlu'nun yanındayız. Kararla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma yapan İYİ Parti Grup Başkan Vekili ve Samsun Milletvekili Erhan Usta da şunları söyledi.
Ahmak demiş İçişleri Bakanlığı. O da ona sen ahmaksın diyor. Ondan sonra YSK üzerine alınıyor. Ondan sonra birileri mahkemeye müdahil oluyor. Böyle bir şey yok ya. Ya bu memlekette kim kime neler dedi ya. Bunun bin katı hakaretler yapıldı. Keşke hiçbirisi olmasa. Ama ilk söyleyen kim? Ona bakmak lazım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu siyasi bir karardır. Siyasi kararda bir hakim kendiliğinden alır mı? Siyasi kararın arkasında mutlaka bir siyasetçi var. Bu kadar basit bunun mantığı. Şimdi böyle şey orada sevinç gösterisi. Yani kim sevinç gösterisi yapıyor? İnsanlar oraya gelen kalabalıklar şunu söylüyor. Korkmuyoruz arkadaş sizden diyor. Korkmuyoruz diyor. Bunu haykırırken de hiçbir korku. Siz onu bir kutlama zannediyorsunuz. Artık bundan sonra bütün korku perdeleri yıkılmıştır. Türk milleti, bu millet sizin bu istibdadınızdan korkmuyor arkadaş.
İYİ Parti Samsun İl Başkanı Hasan Aksoy ise, Cumhuriyet'in ilanından bugüne darbeler, adaletsizlikler, zorlamalara şahit olduk. Ama hiçbir dönem terörist dediklerinden medet umarak yaptıkları siyaset karşılık bulmayınca Zorlama kararlarla seçim iptal ettiren, devamında çok daha büyük farkla yenilmeyi hazmedemeyen ve bunu kan davasına dönüştüren bir iktidarla karşılaşmadık, dedi.